Herkese merhabalar. Bugün de hep birlikte tavada lahmacun deneyeceğiz. Bir adet büyük boy soğanımız var. 3 adet yeşil biberimiz, 2 adet domatesimiz ve yarım demet maydanozumuz. Baharatlarımız var. Çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı tuz. Soğanımızı, maydanozumuzu çektik. Şimdi sırada biberlerimiz var. Onları çekeceğiz. Bir yemek kaşığı nar ekşisi ilave ediyoruz. Bir yemek kaşığı salçamızı ilave ediyoruz. Ve baharatlarımızı. Şimdi malzemelerimizi boşaltıyoruz kabımıza. Şimdi 300 gram kadar kıymamızı da ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. İç harcımızı hazırlamış oluyoruz. 3 yemek kaşığı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Bizim malzememiz bayağı sulu oldu. Eğer katı kıvamda olursa suyla ya da domates suyuyla inceltebiliriz. Bizim malzememizin kıvamı çok güzel oldu. Sürülebilir kıvamda olması gerek. Evet, şimdi lahmacunumuzun hamurunu yapıyoruz. 2 su bardağı ılık su koyuyoruz.
1 tatlı kaşığı instant maya, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz ve mayamızı karıştırıyoruz. Evet, mayamız aktifleşmeye başladı. Şimdi unumuzu ilave ediyoruz. Biz toplamda 5 su bardağı un ilave edeceğiz. Hamurumuzu biraz da elle yoğurduktan sonra mayalanmaya bırakacağız. Hamurumuzu streçleyerek 1 saat mayalanması için bırakıyoruz. Evet, hamurumuz bu şekilde mayalandı. Hamurumuzu şimdi bezelere ayıracağız. Hamurumuzu küçük küçük bezelere ayırıyoruz. Hamurumuzu merdanemizle açıyoruz. İç malzememizden koyup kaşığımızla her yerine gelecek şekilde yayıyoruz. Tavamızın altını kısık bir şekilde açıyoruz ve tenceremizin kapağını kapatıyoruz.